Milli sporcularımız da ve en son ki 4x7 Türkiye rekorunun sahibi olan çocuklarımız da geleceği diklemek için onları da getirdik buraya. Rol modeller, evet.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Alleben Yüzme Havuzları altyapı sporcuları ve velileriyle buluştu. Alleben çatısı altında Türkiye, Avrupa ve Dünya şampiyonu olmaları için yetiştirilen sporcular, velileriyle birlikte Alleben Yüzme Havuzları Minik Kulaçlar Buluşması isimli özel programda Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ile bir araya geldiler. Alleben Yüzme Havuzları'nın altyapı temellerini oluşturan Altın Balıklar, Deniz Yıldızları, Yunuslar ve İstavritler grubuna mensup altyapı sporcuları ve programa katılım sağlayan veliler, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na çok sayıda soru sordular. Kendisine yöneltilen tüm soruları yanıtlayan Başkan Rıdvan Fadıloğlu, sporculara bazı tavsiyelerde bulundu.
Benim için satrancın ve yüzmenin ayrı bir yeri var. Gerçekten satranç ve yüzmede velilerimiz işin içerisinde olduğu için çok daha farklı bir noktaya gidiyoruz. Tabii bu işin hikayesi neredeyse bir 10 seneye dayanmaya başladı. 10 sene önce bu hikayeyi başlattığımızda bir hedef koymuştuk. Burada bireylerden veya belediyenin adından daha ziyade gerçekten Türk bayrağını göndere çektirip İstiklal Marşı'nı okutmaktı amacımız. Sağ olsunlar, ben hocalarımıza yürekten teşekkür ederim. Hakikaten çok büyük emekler verdiler. Bu işi yalnızca sportif bir aktivite olarak görmemek lazım. Gerçekten başarılı bir birey olabilmek için sistemli yaşamak gerekiyor. Sporculuk bunu tetikliyor. Açıldığı günden beri hijyen ve disiplin en ön planda tutuluyor.